Merhaba arkadaşlar, ben Yağız ve e, World Craft'ta kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz. Şimdi ben biraz oynadım. Bak şi, a, şimdi şey yapmayı düşünüyorum. E, köşe, sol köşede, sol ileri köşede tabii ki bir tane yer yapmayı plan, düşünüyorum. O da burası. En son için şeyler yapmıştım stick. Şuradan ladder altı tane oldu. O zaman bize altı tane geriden yaparız. Şunu şuraya alayım da durmasın video. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aslında yedi. Bu, bu biraz zor oluyor. Şimdi o zaman şunu durdurmayayım. Yanlışlıkla. Sonra yapmaya yetiyor mu? Yetiyor. Hoppala. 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 Şöyle yaptık. Yaptığımıza göre artık büyük madenlere geçebiliriz. Yani demir bulursak iyi olur. Bir tane daha ileriden başlayalım. Sanki yer altında yapıyormuş gibi. Kazma kadar yapmayacağım. Bizim normal ev kadar da yapmayacağım. Üç tane olsun yine ama bizim evdeki gibi. Şuradan. İyi ki kürek yapmam aklıma, aklıma gelmiş benim. Bir, iki, üç. Bu burası da üç olacak tabii ki de. Kömür bulduk. Onu ben videosunda alırım. Madem bulduk, videosunda almayı düşünüyorum. Zaman kaybı olmasın.
Bu arada şu şeyler çakıl. Ha, ondan şey yani ona taş değil. Taş sanabilen olabilir. Bu, bu bunlar taş. Ondan kalbini kazıyorum. Bunu şöyle kaldığımızda bayağı bir zor. Kılıçla kaldığımızda hala zor. Kılıç gitmedi. Elimize de gelmiyor. Kılıcın canı gitmiyor. Ama bizim elimize de bir şey gelmiyor. Ben gelmesini tercih ederim. O zaman tahta hala çantadaymış. O zaman da yapalım. Bitti mi? Bitti. O arada şu, şu, şu yuvarlak şeyde zıplamış. Onu şuraya alayım. Şöyle şöyle zıplıyor. Şurada bir şey var. Siz Empire for Kingdoms Play yazısından daha çok play yazısından göremiyorsunuz. Bir şey çift oluyor. Mesela şu anda ben ileri gitsem bile bu gitmiyor. Ama şu an bu, bunu, buna bastığımda geri gidiyor. Düşebiliyor. Bu arada bunda şey direkt kendisi çıkıyor zaten. Mesela şöyle. Beni zıplamadan çıkabiliyor. Bu bölümlük bu kadar olmasın. Daha uzun yapalım. İ iki chest yapalım. Bu arada bunda chestler büyük chest gibi bir şey olmuyor. Onu da artık oyunun kötü yanlarından. O zaman bütün her şeyi yaptık. Kazma da yapalım. İşte balta da yapalım. Kazma nereden çıktı ya? Akıl gitti bende. Böyle. Bu bu arada hepsini şöyle şöyle bir vuruş şeyi var. Ha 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 ha. Falan oynuyorum ben bununla. Bazı çok sıkıldığımda. Şuradan. Buraya da aydınlatalım. Stick var mı? Stick'ten iyisi torch getirmişim. Her zaman yanımda var torch bulunduracağım artık. Azıcık da madeni inelim, sonra da videoyu bitiririz. Başlayalım. Kalk kalmaya başlayalım. Size söylediğim gibi o kömürü bölüm arasında toplayacağım.
Şöyle şeyleri yolun içinde olanları benim arasında toplamayı düşünüyorum. Aşağıdan. Bu, tam bu yolun içinde geçiyormuş ama geçmemiş ki. Bu, bu arada öyle bir basılı tutmadan önce beyaz bir ekran çıkıyor. Şöyle. Bir, bir beyaz ekran sonra kırmaya başlıyor. Ya o şu, şu kömürde ne bitmez kömürmüş ha. Şu kömürler yüzünden resmen kazma kırılacak. Eve çıktı. Maden. Alt kata geldik. Bir şey olmaz. Şuradan da bir şey. Şurada şöyle kalsın da kolay iniş olsun bari. Şuradan madene. Şöyle. Ha, bu ne biçim bir tesadüf. Az daha kazalım. Bu bölüm demir bulmak istiyorum ben. on dakika oldu değil mi? Ya da yüz dakika olmuş. İyi. Da, aslında daha iyi. Şuraya. Ha, buraya koyayım. Orada oyunda ara sırada karanlık yerler oluşabiliyor. Siz görmüşsünüz zaten o karanlık yerleri. Şu anda çıktı mesela ki iki blok oluştu. Bu arada benim asıl dünyamda ya gözlü gözlü bütün zırhlar var. Hem de şey de var. De demirden eşyaları geçtim yavaştan. Yani bir de bir, bir, bir beş bölüm sonra falan yaparız demirden eşyaları da. Tamam. Tamam o zaman burada videoyu bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Herkes işte görüşürüz.